Dertleşmek. Bugün dertleşmenin önemini ve insanlarla dertleştiğimde hep yaşadığım olayları anlatacağım. Bu aralar çokça değişik günler geçirdim. Değişik diyorum çünkü bunlar duygusal olarak beni etkilemedi. Çünkü ben yaşadığım duygular değil, duyguları duyan düşüncenin ötesindeki. Buradan çıkartacağınız dersi siz anladınız. Fakat aşırı düşünme ve zaman kaybından kaçınmak için yakın hissettiğiniz kişilere bunları anlatın. Özellikle anlatmayın diyeceğim kişi kız arkadaşınız. Tamam, yakın olabilirsiniz fakat ilişkinizi berbat etmeyin. Rica ediyorum. İnsanlarla dertleştiğimde duymak istediğim şeyleri telkin ediyor gibi hissediyorum. Ve bu içime tamamen oturduğu için, rahatladığım için kendimi tamamıyla rahat hissederek olayları geçebiliyorum. Size önerdiğim şey tam olarak bu. Aslında size önerdiğim şey tam da buydu. Yazdığım yazıyı gördünüz ve onu okudum. Geçenlerde travma bırakabilecek bir olay yaşadım. Gerçekten ağır bir şeydi. O gece direkt arkadaşımın odasına gittim. Ev arkadaşım. Ve ona anlattım. Böyle böyle bir şey oldu ve ne yapacağımı bilmiyorum. Kafam karışık. Kendimi çok boktan hissediyorum. Benden olayı tamamıyla dinledi ve bana destek oldu. Aslında ben de orada birazcık oturup onunla dertleşirken biraz zaman geçtikten sonra ne yapmam gerektiğini ve nasıl davranmam gerektiğini, bunu nasıl atlatacağımı ben de biliyorum. Bunların üzerine videolar izlemişim, makaleler okumuşum ve nasıl atlatacağımı tabii ki de biliyorum. Ama orada onunla konuşurken onu telkin etmek, yani telkinin anlamı şu, o anlatırken beyninize sizin yerleştirmek, bunu beyninize sokmaya çalışmak, durmadan tekrarlamak gibi. O anlatırken onu sanki telkin ettim kendime, sanki böyle beynime yerleştirdim. Sonradan düşünüp üzülmemek için. Çünkü gerçeğini, asıl olanı tekrar tekrar duyup kendime yerleştirdim. Hani bu belirsizlik gibi bir şey arkadaşlar. Belirsiz kaldığınızda kafanızda bir sürü soru, bir sürü cevap oluyor. Ve siz bir arkadaşınızla konuştuğunuzda o soruyu, o belirsizliği belirli bir şeye ve bir cevaba vardırıyorsunuz. Kendinize yardım ediyorsunuz. Terapist, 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 birilerine bir şey anlatacağım, birilerine bir derdimi anlatacağım falan filan. Derdinizi içinizde çözün. Tamam, bunu anladım. Bunu zaten tavsiyesini veriyorum. Ama bir yakın erkek arkadaşınız varsa neden çözmeyesiniz ki? Neden onu anlatmayasınız ki? Neden dinlemesin ki sizi? Anlatın gitsin. Eğer güveniyorsanız, size yardımcı olacağını düşünüyorsanız, yazıda okuduğum gibi sevgilinize falan anlatmayın. Ekstra bir bonus vereceğim videoyu kapatmadan önce çünkü konum bu kadardı. O da hiçbir zaman yapacağınız hedefleri anlatmayın. Bak ben şunu yapacağım. Bak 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 ben YouTube'da 500 bin abone olacağım. Hiçbir zaman anlatmayın. Anlatınca ne oluyor? Gerek yok. Anlatınca ne oluyor? Boşu boşuna harcıyorsunuz kendinizi. Ya niye anlatmayayım ki? Çünkü nörobilimci Andrew Huberman aynı şöyle diyor. Bir şeyi yapmadığınız bir şeyi birine anlattığınızda beyniniz onu yapmışsınız gibi hissettiği için o şey üzerinde şu anki kadar sıkı çalışmayı bırakıyorsunuz. Eğer şu anki hedefiniz bir boksör olmaksa, bak ben ileride işte boks maçlarını kazanacağım, şampiyon olacağım, işte şu kemeri alacağım, bak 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 bu kemer benim hedefimdeki kemer ve İrlanda'da işte şurada burada boks maçlarına çıkıp şu hedefi alacağım, şu kemeri alacağım, hedefim bu diye birilerine birden çok kişi anlattığınızda ve gerçekten etkili bir şekilde anlattığınızda, ona inanarak anlattığınızda o şey üzerinde çalışmayı bir bakıma bırakıyorsunuz. Bu bilimsel bir araştırma. Götümden sallamıyorum yani. O yüzden anlatmayın. Benim ailem bile hedeflerimi benim bilmiyor. Ama 15 yıllık planım, 15 yıllık hedefim gözümün önünde hazır. Kendinize iyi bakın. Laxus out. Peace out.